Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle takipçilerimin önerdiği destelerle maç yapacağız. Ee, ilk destemiz Alp kardeşimizden gelmiş. Full büyülerle oynamamı istemiş. Böyle destemiz böyle. Pek güven vermeyen bir deste. Kazanacağımızdan emin değilim. İkinci destemiz Mustafa kardeşimizden gelmiş. Bir iksir golemi destesi, hazırlam- destesi hazırlamış. Troll yapmış galiba bize. Yoksa bunun başka bir açıklaması yok. Ya da evde şiddet görüyor. Evet. Japonlara özeniyor da olabilir bu arada. Pek emin değilim. Üçüncü destemiz Zehra kardeşimizden gelmiş. Snake Golem destesi hazırlamış. En güvendiğim deste bu deste. Kazandırması falan iyi olacağını düşünüyorum. İlk destemizde ilk rakibimizi bulalım. Alp kardeşimizin destesiyle. Şöyle kıvılcım falan gelse de roketi gömsek. Ne kadar güzel olur. Ne yapalım? Şuradan bir fıçı bırakalım. Buraya paket bırakırız. Şurayı ellesem mi? Bir tane çarpma bıraksak daha az vursun. Ne yapacağız lan buna? Kalacak o, ne yapalım, ona bir şey atmayacağız. Mezarlığı ba... Bunu ana kuleye çekmeye çalışalım. Yalnız fena vuracak ya. Anı ben ana kuleye çekene kadar. Çok vurdu, çok. Şuna roket atalım. Çarpmayı da atalım. İksiri çok pis kökledik iksiri. Hem ben kötü oynuyorum. Hem de savunma biraz kırık bunda ya. Ama Elit Barbar oynaması güzel oldu. Roketi atacağız. Gömeceğiz de. Buna seni de ana kuleye bir çekebilirsek çekelim. Tamam, bir tane vurdu ama olsun. Şu kulenin canı kalmadı. Şimdi mezarlık artı dondurma yaparsak iskeletleri boşa gidebilir. Güzel olur o da bizim için. Mezarlığı attım. İskeletler atarsa dondurmayı basacağım. Sıkıntı değil. Basalım biz yine de.
Lan roketi kaçırdık lan. Eyvah diyelim. Dedim ya. Hem ben kötüyüm destede. Hem de hem de yok ya, ben kötüyüm destede. En azından emoji atmadı. Buna sevinebiliriz. Normalde olsa, benim destem olsa belki yenerdim. İkinci destemize geçelim. İksir Golemi. Önceki desteden daha çok güven verdiği kesin. Bir gerçek var. İksir Golemi de oynanmaz ya. Gelen kartlara baksanız. Neyse, köprüden bu buz ruhu basalım biz. Topu varmış. Ne yapacağız? Top kırılmak üzere. Şifacımız da varken köprüden bir iksir golem bassak ne olur? Bunun olması... Oo, bu deste. Bu destenin savunması güçlü yalnız. Hem iksir verdik hem de istediğim hasarı veremedim. Gerideyiz. Şu paketi çevirmemiz lazım. Öfkeyi atalım. Pak Ha doğru, paket yoktu değil mi? Diğer destede kaldı aklım. Baksanıza nasıl süpürüyor ortalığı şu. Bu, burada yenildik ya. Paketi var. Yani okçu kraliçesi var. Topu var. Çok iyi oynarsak yenebiliriz. Ama çok iyi yani. Şuraya bir öfke basalım. Ne atayım ben şimdi? Yok, bu kuleyi kaybettik zaten. Çok sağlam bir hata gelsek aslında. Gelebilirsek tabii. Paketi var sonuçta. Ne kadar sağlam bir hata gelebiliriz ki? E bir de bu var. Üçüncüyü de atalım. Baksanıza. Arenada ne yapıyoruz şu an ya? Adama iksir hediye ediyoruz yani. Daha fazla ne yapabilirim ki?
Şöyle ben hala köprüden basmaya devam edeceğim. Zaten yenildik. En azından bir şeyler yapmayı deneyelim. Ee, tamam. Şöyle. Şuna bak, adamın kartları nasıl birikti ya. Bir de üstüne atak yapıyor. İkinci tacı vermeyelim. Abo. Yardım. Gerçi iksir golem oynayarak nasıl yardım isteyebilirim ki? Bari şu son desteğiyle kazanalım. sekizinci destemiz. Snake Golem. Buna güveniyorum ya. Bu deste güzel gibi. Hatta güzel gibi değil, güzel. Golemi saklamaya gerek yok ya. Ben öyle sürpriz yapmayacağım. Basacağım golemi. Arkadan bir güçlü madenci bırakalım. Yine de öyle pat diye basmayacağım yani. Biraz bekleyeceğim. Acaba ne destesi oynuyor şu an? Hayalet bıraktı. Bir şey atsam mı atmasam mı? Bu arada antiyiz. İnci vuruyor. Mükemmel. üç kere vurdu. Çok iyi vurdu yalnız Binci. Ah. Ee, tamam. Şimdi ne yapsak? X'yi basar mı? Çevirdi mi? Tamam, şöyle bir tomruk. Tahminler yapıyor. Arkadan bir güçlü madenci bırakalım. Yine mi ya? Bunu ne kadar defansif kullanacaksın acaba? Alev topu. Oo. Mega şövalyesi varmış. Keşke güçlü madenciyi saklasaydık. Top. İskeletlere sıçrasın. Sıçramıyor zaten. Ana kuleyi açtık. Galiba. Açarız değil mi? Evet, güzel.
Güçlü madenciyi elimizde saklayalım. Kuleye kim vurmuş ya o kadar? Binci de atmadım. Neyse orayı izlerim ben sonra. Köprüden direkt binci bassam mı diyecektim de. iki x de geldi ya. Ben golemi yapıştırmak istiyorum ya. Oo, şuraya bir alev topu basılır şimdi. Ne atalım? Biniciye zıpla. Top. Topu da vuruyor ya. Şu ölmediği için döngüye de girmiyor yani. Ne yapalım? Tomruğu da atalım. Şu ölsün artık. Sadece onu istiyorum şu an, tamam mı? Öl. Öl artık. Kuleye sıçrayacak. Vurdu kuleye. Sıkıntı değil ya. Biz alev topu çevirsek alıyoruz. Hatta bir binci bassak hem şunu oyalarız. X A'yı bassa daha iyiydi bu arada. X A'yına iksiri yetmemiş olabilir. İyi oyundu diyelim. Yalnız X A ile Mega Şövalye falan ben ilk defa gördüm. Ben dedim bu desteğe güveniyorum dedim. Bak golem basmadığımız halde nasıl kazandık. Bir kere de ben kendi destemle normal maç yapayım. Sonra videoyu kapatalım. Şöyle kendi destemi geçeyim. Bu arada yarın e, lig maçları yapacağız. Son sekiz günü kalmış. Şampiyona çıkmamız lazım. Yarın lig maçları yapacağız. Bir oklar bırakalım. Şöyle gelsin. Buna arkadan okçular bırakalım. Dibine prens bırakırız. Özellik basar diyecektim. Bu nasıl bir şeydir ya? Özellik çok saçmaydı bu arada. Prens ölmese güzel olur. Dev yetişmez değil mi ya? Dev yetişmeyecek. Neyse yetişse de şey değil. Gerekli değil şu an. Top öl artık. Bir de hasarda gerideyiz şu anda. Elektrodev'e karşı dikkatli olmak lazım. Bunu elektrodev bastırmasak aslında. Köprüden dev bassam altın şövalye artı özellik yapabilir.
Şimdi bu elektro dev atacak ya. Neyse ki evrimli okçular dönmüş. Onlara iksir yeter. Şunun özelliğini bassın. Hadi vurma hiç kuleye. Güzel. Özellik bassın dedim. Basmadı lan. Oo, prens çok iyi vurdu yalnız. Buna ne atalım lan? Atacak kart yok. Neyse o vurmay- vuracak kuleye. Aa, vurmadı. Ben bugün ne kadar haksız çıkıyorum ya. Ama vurmaması benim için daha iyi tabii ki de. Bu arada top çok kötü kurdu. Gereksiz kurdu. Kötü derken. Ben Evrim Valkür'ünü yaptım oraya. Bir de yıldırımı varmış ya. Vurmadı en azından. O gözle baksalım. Top falan yetiştiremez oraya artık. Bak ya. Maç bitti ya. İyi oyundu. Hatta biz buna iyi oyun iyi oyundu niye diyoruz diyecektim de neyse. Toksik olmaya gerek yok. Güzel, artı yüz elli beş verdi. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.